Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizlerin niyetini içtim, sizlerin niyetine kapattım. Bugün böyle sizlerle izleyenlerimi neler bekliyor merak ediyorsanız eğer niyetinizi, dileğinizi tutun arkadaşlar. Ben de böyle küçük uyarılarımı yapayım. Videomu hemen böyle hiç vakit kaybetmeden başlayayım. Videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Uyanları kabul edin, uymayanları evrene yollayın. Çünkü genel bir kahve falı olacak. Şu an için böyle beni izleyen abonelerime özel bir kahve falı olacak. Tesadüfen denk gelmiş olabilirsiniz videolarıma. Bir abone ol tuşuna basarak arkadaşlar videomdan şifalanabilirsiniz. Hadi bakalım, neyse haliniz o çıksın falınız. Niyetinizde, dileğinizde en kısa sürede gerçekleşsin. Şöyle bir açalım. Şöyle bir fincanımızı gösterelim. Eski eşle bir alakalı ya da eski sevgiliyle alakalı bir sıkıntım var arkadaşlar. Burada bu gözüküyor. Burada sanki böyle düşünceleriniz çok ferah ve temiz görünüyor ama karşı taraf biraz kötü arkadaşlar. Art niyetli yaklaşırken böyle bir dikkatli olun. Şöyle bir G harfi, Ü harfi de isminde, soy isminde olabilir. Düşündüğünüz kişi de varsa yorabilirsiniz. Bu kişinin aklını karıştıran biri var. Sanki böyle elini uzatacak bir şekilde durmuş. Belki bir hediye, bir jest ama böyle erkeğin ayağını tam dibinde çıkmış arkadaşlar. Gerçek yüzünü böyle anlayacak. Bu kişiye karşı da böyle biraz güvenin ya da ilgisini, duygusunu görüyorum ama böyle etrafında dolanan kişi arkadaşlar, bu erkeğin arkasında bir bayan çıkmış arkadaşlar. Esmer bir bayan. Saçları biraz koyu, hafif de böyle yüzü koyu. Bayanın saçları böyle geriye doğru da çıkmış. Toplamış bir vaziyette çıkmış ama peşini bırakmıyor. Sanki böyle sürekli bir huzursuzluk ya da böyle bir vicdan azabı yaptıran birisi bu arkadaşlar. Yoksa bu kişiyle kavuşmanız ya da böyle size karşı adımı çok yakın ama bunu çok huzursuz ediyor ve rahatsız edecek. Bu aralar böyle sanki böyle uğraştıracak, bir yoracak gibi görüyorum. Ama sizin için böyle şöyle bir iki hafta içerisinde bir gelişme haberi var. Bu erkeğin adı çıkmış arkadaşlar. Ve burada böyle ufak bir topluluk gözüküyor. Siz değerli izleyenlerim, birlikte gireceğiniz ya da katılacağınız, belki tesadüfi, belki de böyle plansız olabilir ama katılacağınız bir ortam var. Sizin de böyle hayrınıza olacak bir E harfi çıkmış bakın. Onun yanı başında gözüküyor arkadaşlar. Bu aralar böyle bir şeyinizi ya değiştirmek istiyorsunuz ya da böyle uzun zamandır almak istediğiniz bir eşya olabilir. Evinizle alakalı ya da kişisel bir eşya diyebilirim. Çok az kalmış arkadaşlar. Önümüzdeki ayın böyle 5'ine kadar alacaksınız. Bakın şurada da durmuş ve bu düşünceniz yerine gelecek arkadaşlar. Görüntünüzle de alakalı bir değişiklik var. Biraz kendinizle ilgili böyle bir şey yapmak istiyorsunuz ama belki bir Estetik olabilir, ufak bir operasyon olabilir. Şu aralar böyle gündeminizi meşgul edecek ama bunun için böyle bir hırs yaptığınızı görüyorum. Bir yerine getireceksiniz ve kimseden de böyle izin almayacaksınız. Aklınıza koyduğunuzu yapacaksınız siz değerli izleyenlerim ve pişman da olmayacaksınız. Burada böyle köşeye çekilmiş bir erkek var arkadaşlar. Böyle bir araya mesafe girmiş bir erkek var. Böyle sanki mesafe girmiş. Bu erkeğin vücuduyla alakalı ya dövme ya da böyle bir işaret var ama bir sembol görünüyor. Bu erkeğin arkadaşlar size bakış açısı aslında böyle içinde şüphe ve kıskançlık şeklinde gözüküyor size karşı. Ya böyle izlemede, beklemede ya da hamle yapacak ama doğru zamanı bekliyor gibi. Şöyle bir 4 hafta gibi olabilir. Dörtlü bir tarihe dikkat edin. Dörtlü bir tarihte konuşmanızı dikkat böyle kesinleştireceğinizi görüyorum. Y, U harfi var ama sizi gözlemliyor, haberlerinizi alıyor. Belki ya pişmandır ya da böyle adım atmak istediği için böyle uygun zamanı bekliyor. Aklında siz varsınız. Çok da bu aralar düşünceli bir şekilde çıkmış siz değerli izleyenlerim. Bakın yılanlarınız 3 tane sayayım şöyle bakın 3 tane yılanınız da var siz değerli izleyenlerim. Genel olarak böyle bir karışıklık var ama bu karışıklığı nedense bir türlü çözemiyorsunuz. Beyaz bir kağıdımız var siz değerli izleyenlerim. Fincanımızda beyaz bir kağıt var. Yani bu sizin beklediğiniz bir iş olabilir, sınav olabilir siz değerli izleyenlerim. Ucunda çok güzel bir filimiz var. E, iki rakamı da var. Şöyle bir ikili vade içerisinde ya bir iş değişikliğinde ya da böyle gireceğiniz bir sınav ya da böyle akabinde bir durum söz konusu olacak. Belki şu an hazır değilsiniz. Planlarınızda olmayabilir ama anlık gelişecek bir durum ya da bu kağıtla alakalı böyle büyük güzel bir durum yaşayacaksınız. Ve arkadaşlar burada bir ağaç var arkadaşlar. Büyük bir ağaç gibi çıkmış arkadaşlar. Sonu hayırlı bitecek bir para konuşması ya da böyle maddi bir plan içerisinde olacaksınız. Bu aralar böyle size daha öyle bir önemli konulumda bir atılımda görüyorum. Maddi bir kazanç ve güç alacaksınız arkadaşlar. Ve arkasında böyle bir yolculuğunuz var. Yollarımız görünüyor. Bir seyahatiniz var ama bu plansız bir yolculuk olabilir. Burada böyle iki kişi gözüküyor. Kafa kafaya gelmiş iki kişinin konuşması var. Biraz Bu konuşma sanki böyle kendiliğinden gelişecek. Ya ayaküstü bir konuşma olabilir ya da böyle sanki böyle tesadüf bir karşılaşma ya da bir görüşme gibi görüyorum. Ama böyle iki kişinin de hayrına olacak. Böyle boyuca uzun bir karakter var. Erkek olarak çıkmış. Hafif böyle yapılı, toplu biraz. Biraz alın tarafı belirgin. Gözleri böyle biraz da çekik gibi görünüyor arkadaşlar bu erkeğin. Bayan ise böyle daha bir erkekten biraz daha kısa boylarda, zayıf gözüküyor. Böyle ince hatlarda koyu renk saçları var bu bayanın da. E harfi var. Burada böyle ikisinin arasında çıkmış. Ama bir yerde de böyle Ü harfi, U, O, U da olabilir. Konuşma geçecek böyle iki kişinin arasında. Ama ben biraz böyle tedirgin görüyorum, kaygılı görüyorum, endişeli görüyorum. Böyle bir şaşkınlık, tedirginlik olabilir. Ya da bu konuşmanın içerisinde. Ama böyle iki kişinin de hayrına olacak. Burada böyle aslında sizin arkadaşlar planlarınızın çok fazla devreye girdiği bir süreç. Kafanız çok karışık. Biraz böyle toparlanmak istiyorsunuz ya da böyle sanki böyle hızlı bir karar vermek istemediğiniz bir süreçtesiniz. Bakın şurada bir S harfi de var. Bu konuşma böyle ayağınıza kadar gelecek görüyorsunuz. İki kişinin de hayrına olacak arkadaşlar. Yapıcı bir durum ya da böyle hayalini kurduğunuz bir belki böyle bir plansız gelişecek. Çok güzel 3 rakamımız var görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım böyle hakkınızda hayırlısı olur. Bu arada böyle temiz bir gözyaşınız var. Bu 3 vakte kadar bu temiz gözyaşınızı iyice değerlendirin arkadaşlar. Şöyle bir üçlü vakitlere de dikkat edin. Şöyle biraz da tabağımıza bakalım. Bir fikir çatışması var arkadaşlar. Sizin için böyle o fikir çatışması da neyse böyle sizin için hayırlı olacak. Şöyle bir yedili gün, yedili tarih içerisinde bir konuşma olarak görüyorum. Ve burada böyle bir bacağıma kadar damladı arkadaşlar. Sizin aslında böyle bir ahtapot var arkadaşlar. Sizin böyle dört kolla sarılacağınız bir durum. Arkasında da böyle bir hedefe doğru ilerleyeceksiniz. Siz bu kafaya takmış olduğunuz bir olay var. Uzun zamandır böyle sanki isteyip de böyle sizi yıpratmış, yormuş, harekete geçememişsiniz. Bu bir iş de olabilir, aşkla alakalı da olabilir, bir plan olabilir. Ama böyle neyi kafaya takacaksanız bu durum üzerine gideceksiniz. Özellikle böyle yalnız olan bu dönem sizin böyle hızlanma ya da böyle bir şeyleri böyle harekete geçirme döneminiz, devriniz başlamış. Ve burada siz değerli izleyenlerim bir A harfi var, E harfi var, Y harfi var. Sizin buradaki durumunuzla alakalı bir destek ya da haber alacağınız birisi olarak görünüyor.
Hayırlısı inşallah. Ve çok kararlısınız. Bu ara böyle inatçısınız. Her şeyi sanki böyle bir kenara koyacaksınız. Hedefinize doğru ilerlediğinizde ve kimseyi de takmadığınızı görüyorum arkadaşlar. Burada biraz bir para gözüküyor. Hanenize girecek bir para var. Elinize geçecek ve toplu bir para olarak çıkmış. Yani böyle elinize geçen paranın aslında böyle birkaç vadenin arasında, zaman arasında geçmesi gerekiyor. Bir uzun zamanda beklemişsiniz. Elinizi uzatmışsınız. Böyle her an geldi gelecek bir para olarak görüyorum. Çok işinize yarayacak arkadaşlar. Bu para arkadaşlar özellikle şöyle bir parasal yönden böyle çok güzel bir sürece, çok güzel bir döneme gireceksiniz. Elinize gelen her türlü parayı da böyle yatırıma çevireceksiniz siz değerli izleyenlerim. Ve çok eşya gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Bir hane değişikliği ya da bir düzen kuruyor olabilirsiniz. Ev değiştiriyor olabilirsiniz. Burada böyle büyük bir mekan çıkmış. Yani sizin için aslında toplu bir ortamdan yeni bir hane gözüküyor. Ansız ya da plansız da gerçekleşebilir ama şöyle bir arkadaşlar Kasım'ın 10'u 17'si arası bir hane değişikliği ya da böyle bir eşyaların bir kenarda olduğunu görüyorum. Belki şehir değiştirme durumunuz bile olabilir. Burada böyle net olarak çıkmış siz değerli izleyenlerim. Bugünlük böyle söylemek istediklerim bunlar siz değerli izleyenlerim. Eğer böyle videomu beğendiyseniz beğenerek videomdan şifalanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.